Merhaba arkadaşlar, ben Chiper. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunu resmen bırakamıyorum şu anda arkadaşlar. Halen böyle mal gibi bir tipim var ve şey haldeyim. Hem sakallıyım hem yağlı, saçlarım maçlarım böyle şeyden kaçmış gibiyim. Yani normalde şimdi benim gidip duş alıp sakallarımı kesmem, kendime gelmem falan gerekiyor. Oyundan kalkamıyorum şu anda. Öyle bir haldeyim. Bu oyunu bu kadar sağlam yapmasalarmış değil mi arkadaşlar diye böyle bir yavşakça laf edelim. Şimdi durumlar nasıl? Burada gücümüz iyice ilerliyor. Çok güzel ama şey açısından acaba teknolojik açıdan bir gerilememiz mi söz konusu ha? Ki bakınız şuraya. Diyor ki 1553 güç lazım. Şuna bakın. 586 güç lazım ve biz halen bunu yapmış değiliz. Bunun için ne lazım? 797 güç lazım. Hadi bu yine tamam da biraz fazla da şunu yapıyor olmamız lazım. Biz bence şimdi biraz daha diplomasiye ağırlık verelim. Tam bu sırada öyle bir politika izleyelim bundan sonra. Şeyimiz falan var mı? Aynen var. 1-5 üçlü bir adam var. Bunlar da niye böyle 1-5-3? Hani iki tanesi güçlü bir tanesi çok zayıf falan oluyor böyle ya. 1-5-3 nedir yani, değil mi? Keşke öyle olmasaydı. Modifier'larımız ne? Artı bir unrest'imiz var. Başka da bir şeyimiz yok. Güzel. Yerleri güzel. Burayı çevirdik. Bu da çok güzel. Şimdi Van dursun. Şuraları bir çevireyim. Önce Akkerman'ı çevireyim. Burada demin olay çıktı. Daha da olay çıkmasın. Buraları hatta state yapayım ben hemen ya. Şuraları hep state yapayım, benden olsunlar. Olmadılar mı zaten benden? Akkerman olamıyor. Tabii neden? Çünkü bunu yolladık. Burası da benden olsun. Sonra da burayı şey yapalım. Bizden yapalım. Aynen. Olsun ki arkadaşlar daha fazla bize bana gelir gelsin böyle olduğu zaman. Bak şöyle otonomisini çotanak diye bunu azaltabiliyorum. İstersem eğer. Yani olayın özü şu: Venedik'le mi eksi 30 opinion, Georgia mı? Georgia eksi 78, Venedik ne eksi 100 bilmem kaç. Ne yapalım? Venedik zaten adamlar düşman olmuşuz. Venedik'li olsun. Gürcistan'la o kadar şey olmamış olsun. Bu Theodore kimle dost? Hala Moskova ile dost ya. Siz göreceksiniz. Bunlar görecek arkadaşlar. Moskova bunlarla savaşacak. Kırım görecek gününü. Bakın demedi demeyin. Büyük adilik yaptılar ve görecekler yani. Baya güzel bir şey aslında. Ama bizi çok şey yapıyor bu ya. Çok 500 lira veremiyoruz arkadaşlar yani. 500 lira çok değil mi sizce de? Hı?
Yoksa verelim bitsin mi ya? Prestij geliyor. Ama bu da teknolojik şeyimizi azaltacak. Şu an teknolojiye mi ağırlık vermemiz lazım? Şu an bir şekilde şuraya girmemiz lazım ya. Aslında dur bir dakika dur. Dur. Ben bir şu tekstili biraz daha arttırayım da. Bir şekilde. Artı 16, 16, 16. Şuralara hep 16 veriyor. Şuralara bas. Şuna bas. Sonra buraya basarız. Hazır 30-30 geliyor böyle. Gel, gele dursun 30-30. Ama bizim işimize yarayacak bir şey olmadı şu anda. 30-30 gelsin. Çok güzel. Şunları şey yapalım. Hızlandıralım biraz daha tarihi. Şimdi Macaristan'a. Hı? Temes, Marmaros. Bu ne? Temes. Temes, Maros bilmem ne. Temes'i mesela almaya çalışalım mı buradan? Yani yoksa direkt şuradan girip böyle mi gitsek ya? Sanki öyle daha mantıklı. Sırbistan kimlerle dost? Şimdi dur bir. Sırbistan kimlerle dost? Bosna'yla. Bosna kimlerle dost? Sırbistan. Şey, o bunlar tam almalık yani arkadaşlar. Öyle güzel almalık ki benim diğer diplomatlarım nerede? Biri Fransa'da, biri Avusturya'da, diğeri nerede? Yani Memlüklülerde. O Irak'la savaş içinde Memlüklülerde. Allah tam tam zamanı bu 20K'lık adamla bile gidilir buraya. Fabricate claim. Nereye arkadaş? Yap nereye gelirse kafana. Nereye yapsın? Şu Fayyum Mayyum var ya, oralara alalım işte. Bir yerlere alalım. Aa, Kıbrıs'ı alalım lan. Ne Fayyum? Kıbrıs. Kıbrıs olsun asıl şeyimiz. Bu da şurada dursun. Evet, asıl olayımız Kıbrıs olsun yani bizim de. Corfu bize laf etmiş arkadaşlar. Etsinler. Bizi uluslararası bir şekilde bir dille uyarmışlar mı, kınamışlar mı öyle bir şey. Olsun yapsınlar. Bak Irak buraya alırken biz de şimdi yine Memlüklere gireceğiz. Hazır mıyız? Hazırız anasını satayım. Niye savaşı yapamıyorum? Çünkü diplomatım yokmuş. Şimdi önce şunu şöyle yap. Sonra gel şuradan. Başka bir yerlere daha alalım. Nereye alalım? Şu Tarrana Marrana var. Oraları alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Sina var. Bilmem ne var. Tarrana'ya al. Tamam mı? Sonra nereye al? Fayyum'u al. Tamam mı? Daha da alamıyoruz zaten herhalde. Diplomatım geri dönsün. Döndü. Basalım savaşı gitsin. Şey durdurabiliyor muyuz? Durdurabiliyoruz. Tamam. Bas. Bas gitsin. Bunların o kadar ordusu bile yoktur eminim ki. Yani orduları var mı onu bile bilmiyorum. Şu an ordusu var mı bunların? Bu muydu ordusu yoksa? Demin karşıma çıkan dostlar mıydı? Herhalde onlardı. Ben bunu da yarıya böleyim. Şu güçlü tarafını şu tarafa götüreyim. Diğer 10.000 kişilik taraf şuraya gitsin. Bingazi falan alsın.
Hayır, ona ihtiyacımız var arkadaşlar. Hayır, tutup da milleti kafir diye şey yapmıyoruz. Nedir onun adı? Adilik yapmıyoruz. Bu ne? Bunu alalım mı? Tabii ki alalım. Şeyin cost'umuzu azaltıyor. Çok güzel bir şey bu da. Ne yapacağız? Tekstil tabii ki. Arkadaşlar tekstil önem vereceğiz. Çünkü para lazım bize. Parayı da o kazandırtıyor. Çok böyle kapitalist mi gidiyorum yoksa ama yani bilmiyorum arkadaşlar. Kapitalist gidiyorsam da kapitalist gideyim çünkü daha şeydeyim. Nedir onun adı? Oradayım. Burada bayağı bir corruption var bizde de ya. Yolsuzluk diz boyu yani. Herkes yolsuzluk yapma eğiliminde. Fayyum'u aldık. Çok güzel. Şunları alalım. Bu ne? Şimdi böyle yaparsak ne olacak? Artı bir advisor veriyor. Advisor cost azaltıyor. 15'e 15 loyalty 10 influence şey yapacak. Aynen bunları artı 1 mi? Hep mi veriyor artı 1? 1545'e kadar. Bir saniye. Yok, öyle bir şey olmadı. Bu ne? Oman Military Access istiyor. Niye? Kimle savaşıyorsunuz siz Oman? Sana bir kere vermiyorum. Hicaz niye istiyor? Bunlar kimle savaşıyor? Bunlar benimle dost olmak istiyor ha. Vereyim buna madem öyle. Oman nasıl? Bunlar da mı benimle dost olmak istiyor? Yok, bunlar olmak istemiyor. Necd'le şey olmak istiyor benimle dost. Hicaz. Hicaz makamında arkadaşlar. Neyse. Şuraya gidelim. Hadi bir alın şu Bingazi'yi be. Hadi 2 saattir oradasınız ha. Değil mi arkadaşlar? Bir yere alamadılar 2 saattir. Alırlar ama alırlar. Ve Minya'ya gidelim bununla. Dostumuzla, evet. Minya'mız burada. Minya'yı kontrol altına almışız. Çok güzel. Şunları alalım. Evet. Bunları da aldık. Hep böyle ikilik birlik adam yolluyor. %24 şey olmuş. Nedir onun adı? Zımbırtısı kalmış. Adamın. Zaten şimdi eminim bunun şeyine bir bakarsak şuradan. Bakınız o savaşa katılma isteği düşük. Blockade direkt sadece şurada Bingazi'yi bloke etmişim. Ona rağmen %49 limanları adamın bloke olmuş. Adamlar bitmiş zaten. Şimdi biraz da şuraları da almak istiyorum. Neden? Çünkü Afrika'ya yayılma planım varsa eğer, Afrika'ya yayılacaksam arkadaşlar şuradan bir yerden bir limanın bir şeyim olsun. Daha Süveyş kanalı yok çünkü şu anda. Süveyş'te bakın kanal manal yok. Daha onu da açacağız yani. Tabii ki ama bu oyunda değil, onu şeyde açıyoruz ama Victoria'da açıyorduk galiba Süveyş kanalını ama hani var öyle bir şey. Ne? Oo bak bu da güzel ha. Bu da güzel arkadaşlar. Ticari etkinliğimizi %10 arttırıyor. Gayet güzel bir şey bence. Neden olmasın? Neden olmasın? Şunu alalım. Ya bunlar niye bu kadar az haya?
Hatta bir tane daha bir düşük şeyimiz var. Aa, bir tane daha merchant verdi lan bize. Değil mi? Bununla mı verdi? Bir şeyle bana bir tane merchant verdi. Bir tane fazla merchant'ım var benim. Çok güzel olsun. Olsun. Şey zamanım yoksa arkadaşlar şimdi şunu atıp şu adamı alma zamanım. Kaç istiyor? 10 istiyor. Hı? Hı? Sanki o zamanı değil mi? Şunları artık yükseltme zamanı yani daha doğrusu. Evet, en azından birkaç tane yükselteyim. Mesela bu yüksek ya, bunu o kadar yükseltmeme gerek yok. Şunu yükselteyim mi biraz daha? Mesela 5 falan versem artı 15 artıyor olacak. Yok, onları yükseltmeyeyim daha. O kadar gerek yok ona. Çünkü ordum mordum sağlam şu anda. Ekonomiye bakalım. Şimdi Kırım'ı alıyoruz. Buraya alıyoruz. Buraya alıyoruz. Şimdi bu 5.'yi ne yapacağız? Ragusa'dan toplatsak mı? Benim burada gücüm varmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ufak da olsa hiç bu alakasız burada. Niye gücüm var benim? Ne oluyor şu anda? Bak burada millet bunu alıp buraya yolluyor. Viyana'ya gelsin diye bu ana ticaret noktasına. Biz bu konuda ne yapabiliriz? Şimdi buradan zaten hepsi aşağı iniyor. Değil mi? Aynen. Buradan buraya gelen bu tarafa gidiyor. Ragusa'ya adam yollayıp buradan toplatabiliriz. Burada bir gücümüz var bizim. Burada bir yani şeyimiz olacak zaten Bosna'yı alırsak. Buradan collect from trade diyelim. Aynen. Gitsin oraya, oradan bir şeyler toplamaya çalışsın. Buradaki kalan parayı biz toplayalım oradan. Ne duruma geldi trade'imiz? Pek o kadar fark etmez orada da. Şimdi eğer olur da oraya alırsak daha çok fark eder. Yani o zaman iyice görmüş oluruz nasıl olduğunu. Hadi şurayı alın artık ya, %49 olmuşsunuz yani hala şurayı alamadınız. Heh, artık aldık sonunda, Bingazi bizimdir. Mesela şunları alalım. Siz de şöyle gelin. Yani bu direkt Memlükleri alacağım herhalde. Şu anda. Şuraları alacağım. Arkadaşlar şuraları bir kesin alacağım. Bir kere Tunus'a bağlantım olsun. Tamam mı? Tunus'a bağlantım olduktan sonra biraz da şu limanları almaya çalışacağım. Hani Kızıldeniz'e de bağlantım olsun. Her yere bağlantım olsun arkadaşlar. Olayın özeti bu. Ne kadar bağlantım olsun o kadar iyi. Neden iyi arkadaşlar? Çünkü tutup da kafamıza estiği gibi şey yapabiliriz bağlantımız olursa. Her yere gidip istediğimiz yapabiliriz. Yarısını şuraya yola, yarısıyla git şuralara ya. Yarısıyla da o şeyde dursun. Kalesi var ya orada arkadaşlar. Kalesini de alabilir konumda olalım. Yarrağımı aldık şey. Hiç umurunda değil dedik ona. Şuradan bir tekstil üretim yeri yapalım. Nerede tekstil hanemiz ya? Burada. Bu değil mi? Tekstil yani. O. 0015 var. Başka da düzgün yok, değil mi? Evet.
Burası Krakow Trade'e bağlıymış ya. Olsun, bağlı olsun, bana ne nereye? Bana para getirecek mi? Getirecek. Ben ona bakarım. Demek ki o Hüdavendigar'da falan arkadaşlar şey yapabiliyor olsak, nedir onun adı? İşte bu tekstilden, mekstilden yapabiliyor olsak kim bilir orada ne olacak? Farkında mısınız onun? Mesela şurada mesela şunları arttırsam nasıl olur ya? Hüdavendigar mıydı? Mesela arttırsam nasıl olur? Nerede yapabiliyorduk da yapılmıyordu ya? Nerede o tekstil, neredesin ya? Bak burada Kocaeli Hüdavendigar Kütahya. Bakın yok, trade value'su 3'müş buranın. Burada yaptığımı düşünsenize, burayı ben kesin yapayım Kocaeli'yi. Kaçta? 20'de açılıyor. 1, 1, 1, 1. Bir tane daha bir şey arttıracağız. Bunu mu arttıralım? Yoksa bunu mu arttıralım? Bunu arttıralım anasını satayım. Bunu arttıralım gitsin. Tamam. Şimdi buraya artık tekstil yeri yapabiliyoruz ki Kocaeli zaten tekstilin yeri değil de Bursa tekstilin yeri. Hüdavendigar daha doğrusu. Artık burada ismi Bursa değil de. Niyeyse artık orada Hüdavendigar neymiş yani? Öyle mi deniyormuş o zamanlar? Öyle deniyorsa bile bilmiyorum. Şöyle bir şey duymadım ben. Hüdavendigar diye bir şey ilk defa duyuyorum. Ama tabii olabilir yani, öyle deniyor olabilir tabii ki. Bunlar biriyle mi dost? Yok. Biriyle de dost değil. Niye böyle oldu bu? Bunlar niye bu? Ulema sınıfı daha çok kontrol istiyor. Ulemaya nereye vereceğiz? Tabii ki arkadaşlar böyle ulemanın rahat edeceği, ne bileyim İskenderiye vermem de böyle çöl möl bir yerleri verelim işte arkadaşlar. Ne kadar çöl yer varsa. Buralarım estate bile değil daha benim. Hey hey. Bas ya, buraları hep estate yap. Yani territorium yap. Daha doğrusu state yap. Ne diyorum ben şu anda arkadaşlar? Buraları hep territorium yap. Ki para gelsin, oralardan hep para geliyor arkadaşlar. Hem de senin yerin oluyor yani. Şuralar hep benim yerim olsun. Hep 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 hep. Diyarbakır da benim yerim. Erzincan da benim yerim. Sivas Mivas hep zaten benim yerim. Bunlar benim yerim mi? Adana Madana evet. Buralarda var mı? Yer olmamış. Bakalım var mı? Trabzon Trabzon olabilir. Bir de bu gençler olabilir. Bunlar dursun ama daha. 41 harca falan filan diyor. Tamam, onları hallederiz. Bunlar zaten zamanla kendi kendine oluyor da hallederiz. Anasını satayım, ne olacak?
Aa, niye öyle kültür loss oldu ya? Ulema sınıfı %6 yer istiyorlarmış. Tamam, bunları hallederiz yine dediğimiz gibi. Tamam, ülke savaş halinde biliyoruz. Tamam, artık bekleme şeyindeyiz yani. Hürrem Sultan mı? Ha, Statesman mı olsun, Spy Master mı olsun? Oo, dur bakayım lan. Hangisinden olsun? Statesman mı olsun, Spy Master mı olsun? Tabii ki Statesman olsun, değil mi? Ki bunumuz artsın, aynen. Burada Hürrem olacak şimdi. Yo. Hürrem nerede? O hayır, yanlış yere aldık. Hayır, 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 hayır. Seyfettin Kemal'den Hürrem'e geçeceğiz şimdi. Hayır, olsun. Olsun. Bakalım, daha ucuza o kadar kişiyi bulamayız zaten. Ne? Bence mercantilism şey yaptıralım. Daha iyi olur mercantilism ülkemiz için, devletin bekası için. Yani çünkü bir şekilde para kazanmamız lazım. Lazıma geliyor. Bunu da ancak o şekilde kazanıyoruz. Mercantilism. Hadi bir alın şurayı artık ya. Yani şu saçma sapan yeri alamadınız abi. Yalnız savaşı Kıbrıs için yapıyoruz ve Kıbrıs'ı almadık daha. Farkında mısınız arkadaşlar? Yani nasıl bir savaş yapıyoruz şu anda? Kıbrıs'ı almadan Kıbrıs için nasıl savaşılır, değil mi? Şunu ufaktan almaya başlayayım. Alabildiklerimi. Diğerlerini artık alacağız yani. Kaç gerekiyor? 44 tane bundan gerekiyor. Niye yapamıyorum şimdi bunu? He, adamların burada şey olduğu için. Mısır'ın falan burada zımbırtısı olduğu için şimdi kor yapamıyorum orayı şimdilik. Olsun olsun, yapacağız zamanla. Yapacağız zamanla. Şimdi savaş bitecek zaten birazdan. Yani umarım birazdan biter. Ulemalar daha fazla kontrol istiyor. Ulemalar, şimdi size biz nereye verelim biliyor musunuz? İşte Rakka'yı verelim. Alın ulemalar, Rakka size. Halep vermeyelim. Rakka'yı verdik. Malatya'yı verelim size ulemalar, tamam mı? Başka böyle hani kıyıda köşede kalmış bir yerler. Tarablus'u veremiyoruz. Bunları veremiyoruz. Bunları hiç veremiyoruz. Menteşe var, var. Ballı bandıra, mallı bandıra var. Şunları falan mı versem ya? Şu benderi menderi mi versem? Nerede bunlar şey değiştiriyor? Burada değil mi? Şu ak bilmem ne de. En düşük nereden gelirim var şimdi?
En düşük nasıl Atina'dan gelirim var? Atina yapamıyoruz zaten. Şu Keserya nasıl? Dimmiler var şurada da. Beyler var, bir şeyler var. Şu Dimmileri alsam. Ha? Onun yerine ulema koysam. Nasıl olur? Oldu valla. Tamam ver. Sadaka verelim fakire. Paramız var şu anda. Fakire sadaka verme arkadaşlar. Öncekinde de mi vermiştik? Galiba öncekinde de vermiş. Paramız yokken bile vermiştik zaten biz. Aa, dinimizi zorla dayatalım mı bunlara? Ha? Sunniliği buraya yayalım mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Vallahi yapabilirim ha. Dur şimdi az daha güçlenelim de onu öyle yapalım değil mi? Biraz daha. Vay be. Aylar süren savaş sonucu şey sonucu sonunda alabildik. Şurayı hemen hızlıca alın da hadi gidip yukarı çıkacağız daha. Şurayı Kıbrıs'ı alacağız. Hadi be oğlum be, ne kadar uzun sürer oraya almanız. Heh. Sonunda. Evet, adamların son şeyi Kıbrıs artık. Kalan Kıbrıs yani. Başka da bir şeyleri kalmadı. Bunları bakın Irak halletti burayı. Orayı ben hallettim. Irak halen bunlarla barış imzalamıyor mu? Tabii ki. Tabii ki al. Tabii ki al. Irak halen bunlarla barış imzalamıyor arkadaşlar. Fark ettiğiniz üzere. Vay be Irak. Yani kürk söktürüyor. Herhalde şimdi ne yapacaklar biliyor musunuz? Ben bununla savaşı bitirdikten sonra tam o anda savaşa girecekler bir daha. Anladınız mı olayı? Anlamadım. Şimdi ben savaşı bitiriyorum. Aldığım yerler oluyor ya. Bunlar da kalan yerlere de savaşa devam edecekler. Dolayısıyla adamlar şeylerini arttırmış olacak. Bunlar dursun, hiç gitmesin. Hiç gitmeyin hiç. Fark etmiyor zaten sizin orada olup olmamanız. Şuraya gideyim ben. Belki bu savaştan sonra orada ortaya çıkan işte şeyden, limandan dışarı çıkan gemileri falan alırım. Belki alabilirim. Bu şekilde bir şey olur bana. Bakayım daha fazla tekstil nereye yapabiliyorum? Tekstilci. Ve tabii ki buraya yapıyorum. 0043 veriyor arkadaşlar gördüğümüz üzere. Buraya niye tekstil yapamıyorum ya? 40 level olmadığı için mi? Hı? Abdurrahman ölmüş. Ne bu? 32 geliyor. Disiplin verecek. Bilmem ne verecek. Şu sanki daha mı mantıklı yoksa maintenance'ımız mı şey yapıyor? Aynen. Baybars'ı alalım biz bir. 2 de şeyimiz olsun. Bak 2 2 1 oldu şu anda. Şunu da bence 2 yapmamız gerekiyor artık. Prestij veriyor. Aynen. Prestij vereni al. Aynen, en azından hepsi 2 oldu şu anda. Hürrem Sultanımız da burada. Padişahımız değişik ama olsun. Hürrem Sultan Hürrem. Murat Osmanoğlu değil. Padişah Ahmet var şu anda. 1. Ahmet başta. Tabii 1. Ahmet'e 1. Ahmet denmiyordur herhalde değil mi? Çünkü daha birinci olduğu için adam. Hani yani niye birinci desin ki ona, değil mi? Herhalde öyledir. Evet, iki kişim halen şeyde, Osmanlı'da. Bunlardan birini hemen nereye yolluyorum? Sırbistan'a şey çıkartsın. Umarım başka biriyle daha dost olmamıştır bunlar. Olmamışlar.
Çok güzel, çok güzel. Bravo, bravo, bravo. O Kıbrıs'ı hızlıca aldık ya. Ne kadar güzel. Başka bunların neresi kaldı da %100 değil Memlüklülerin? Allah aşkına neresi var bunların ya? Her yerinizi aldım işte. Daha ne istiyorsunuz siz? Daha ne? Adamların almadığım yeri kalmadı. Halen yok. Vay efendim öyle böyle diyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz yani? Bunlar böyle içerilerde bir yerde ufacık bir yeri kalmış olsunlar. Bize karşı Hicaz şeye girebilirmiş. Burayı böylece almış olacağız arkadaşlar. Vay be. Burasını böylece alacağız ha. Görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Burayı böylece almış olacağız. Alalım mı lan? Allah alalım gitsin. Burada bir ufacık yerleri kalacak. Burada ufacık yerleri kalacak. Şunun yerine şurayı alabiliyor muyum hatta? Burayı alsam daha mantıklı olur. Yok, burayı alayım ben. Şöyle mesela hayvan gibi bir yer almış olalım. Başka. Para versinler. Çok güzel. Çok güzel oldu. Çok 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 güzel oldu. Osmanlı devasa bir hale geldi. Overextension'ım yardırdı şu anda. Tam bu halde arkadaşlar bölümümüzü bitirelim. Ben Chiper. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız büyük destek olmuş olursunuz. Bay bay.